Of. Ay. Buyurun hanımlar. Hadi hadi. Ya Sevinç, sizin bu kapı da gülle gibi maşallah ya. Of.
Sağ ol Yorgo. Sana da pek bir zahmet oldu.
Aa, sanki sözlerinde alttan alta bir ima var gibi Sevinç. Sağ salim asansörden inene kadar kapıyı açık tutma düğmesine basanın ben olduğumu unutuyorsun galiba.
Aman çek bir iskemle otur hemen. Pek bir yoruldun.
Ya hayatım, ben de size daha fazla yardım edebilmek isterdim ama parmağımdaki yara bantı çıkacak diye çok korktum. Bak biliyorsun ta buradan buraya kadar kesildi.
Aa, geçmiş olsun Yorgo. Ne oldu, arabayla şarampole mi yuvarlandın?
Ya infilak eden bir arabadan inmeye çalışırken parmağını kapı koluna sıkıştırmış bizim James Bond.
Pes yani. Şu yaralı halimle asansörü bile çağırdım, yine size yaranamadım.
O kapının önündeki küçük çocuk yardım etmeseydi asansöre kadar bile gelemeyecektik.
İhsan, iyi misin?
Soruya bak! Allah'ım soruya bak! İyi misin? İyiyim Sevinç. Çok iyiyim, bilirsin ben iyi olduğum zaman bunu belli etmek için portmantoyu yıkarım. Çok iyi olduğumda da çakıyla bunu keserim. Harika hissettiğim zaman da sehpayı yakarım. Ya bu ne biçim soru ya? Bu ne ilgisizliktir? Bu ne lakaytlıktır? Bu ne aymazlıktır? Bu ne yorgodur? Bu ne ferayedir? Bu ne bunların bizim evimizde ne işi vardırdır? Bu nedir ya? Yeter kardeşim. Düşün yakamızdan ya. Yeter ya. Bıktırdınız be. Tamam. Alın İzmir'de sizin olsun. Kıbrıs'ta sizin olsun. Yetmesin üstüne ben bir de Konya bir de Muş vereyim. Rahat bırakın. Yeter, rahat bırakın bizi. Yeter be.
Üstüne başına ne oldu?
Allah! Çıldıracağım. Çıldıracağım, yetmeyecek bir de üstüne delireceğim. Ben eve bu halde gireyim, sen beni merak edeceğine üstümü başımı merak et. Yahu benim ölüm girse sen beni gömmek yerine gidip üstümdekileri temizleyiciye vereceksin. Bu ne ilgisizliktir? Bu ne aymazlıktır? Bu ne lakaytlıktır? Bu ne mala geleceğine cana gelsinciliktir? Bu nedir ya? Nedir bu? Siz hala ne yapıyorsunuz burada kardeşim? Sizden kurtulmak için illa önünüze bir leğen su koyup sizi içine mi dökmek lazım? Hadi kardeşim, hadi yallah. Hadi işiniz, hadi. Hadi, hadi. Yürü.
İhsan.
Terbiyesiz kadın. Ne insan ne?
Sus 5 saniye. Şimdi ne oldu anlat biraz.
Allah! Allah'ım yaratıyorsun bir de takip et. Hem sus diyor hem anlat diyor. Sevinç, ben susarak nasıl anlatayım? Ne yapayım, amuda mı kalkayım? Parende mi atayım, burgu mu yapayım, mekik mi çekeyim, ne yapayım?
İhsan,
Zaten yoldan geçen minibüs üstümü başımı mahvetti.
Ha, şimdi anlaşıldı.
Bu mudur yani? Bu muydu senin bütün derdin? Benim üstüme başıma ne olduğu öğrenmek miydi ya? O zaman neden beni 2 saattir bağırttırıp abur çubuk laflar ettirtiyorsun bana ya? Hayret bir şeysin ya. Bu ne laf ebeciliğidir ya? Bu ne böyle kulağını buradan böyle böyle şey ettirip buradan buradan göstermeciliktir? Bu nedir ya? Ne, bu ne ya? Bu ne? Bu ne dağınıklıktır ya? Niye toplamıyorsunuz buraları? Hayret bir şey ya.
İhsan.
Ne İhsan? Kaçıncı İhsan? Ne adımı mı ezberliyorsun? Bir daha İhsan duymayacağım senden. Üstümü başımı temizliyorum, elimi yüzümü yıkayacağım. Ben çıkana kadar ağzından bir laf çıkmasın. Ben çıktıktan sonra söyle ne söyleyeceğini.
İhsan. İhsan.
İhsan'ına başlatma şimdi, tut. Allah!
İhsan diyecektim ki oranın musluğu bozuldu. Öbür banyoyu kullansan iyi edersin, üstün başın sırılsıklam olmasın.
Efendim iyi akşamlar. Aman yarabbi beyefendi siz sulanmışsınız.
Evet İrfan. Omzuma fasulye ektim. Sağ olsun Sevinç günde 2 defa suluyor çabuk büyüsün diye.
Buyurun İrfan Bey.
Merhabalar efendim. Aman aman dekor muazzam, ambiyans harikulade olmuş. Efendim akşam yemeğine misafirim var. Ziyadesiyle çok heyecanlıyım. Kendisine güllaç yapacağım. Bir yerde takıldım, onu size sorayım istedim.
Buyurun sorun.
Hanımefendi güllaç nasıl yapılır?
Ay, güllaç yaprağını alıp...
Ha tabii yaprak, Allah beni kahretsin, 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 Allah'ım cezası. Ah, ah, ah. Elimde cevizler, inanır mısınız? Ovuyorum, ovuyorum, ufalıyorum, ufalıyorum, böyle toz haline getiriyorum hepsini, sonra o toz halindeki cevizlerle affedersiniz löp gibi kalıyorum. E tabii ki efendim yaprağı unuttum.
<laughs> İrfan, peki sen hiç karnıyarık yaparken patlıcan unuttuğun oldu mu?
E kasıtlı olarak evet efendim, tabii tabii tabii. Erzincan'da Mehpare yengem patlıcan bulamadığı tarihlerde fasulyeden yapardı karnıyarığı.
Nasıl yani? Fasulyenin içine mi doldururdu kıymayı?
Kıymayı nereden bulsun kadın canım? Patlıcanı bulamıyor Erzincan'da. Allah'ım ya Rabbim. Pirinçle yapardı, pirinçle. Hiç unutmam lezzetini nasıl şimdi ta vallahi onca yıl geçti tadı damağımdadır. Bir halta benzemezdi. Neyse benim mevzu o değil. Azizim ben sizi böyle gördüm ya. Amerika'daki komşum, Vietnam Savaşı mağduru Mike amca geldi aklıma. Kendisi böyle nasıl aşağılık, nasıl kıl, nasıl lanet bir şeydi. Fakat neden sonra öğrendik ki kendisi harpten sonra senelerce senelerce tedavi görmüş.
Ya o genç yaşta çok adam komando olup elinde silah dağ bayır çatışıp vahşeti gördükten sonra psikolojik tedavi görmüş.
Hayır efendim, hayır, alakası yok. Mike amca bölükte yazıcıymış. Bütün gün terli şeyin üstüne oturmaktan basur tedavisi görmüş. Ama neyse, mevzu bu da değil. Yahu karıştırdım, mevzu nedir?
Bizim musluk bozuldu. İhsan da açınca...
Allah kahretsin o musluğu. Ben gidip ne diyeyim şimdi o musluğa?
Biz kısaca ahmak ıslatan diyoruz.
Evet neyse. Ha, karşı apartmanın kapıcısı var Şevket. Bizim Muharrem'in teyze oğlu tesisattan da anlıyor çocuk. E çağırın gelsin.
İrfan, bir zahmet çağırıver Şevket'i. Hazır dışarı çıkmışken markete de uğra, sütlaç yaprağı al.
Aman efendim, siz şimdi sütlaç dediniz ya, Allah aklıma geldi. Erzincan'da Mehpare yengem bir sütlaç yapardı, sütsüz. Karnıyarığın üstüne yerdik. Hiç unutmam, o karnıyarık kadar rezil bir şeydi. Vallahi bir gün el cihazımla yapayım, hepsini getireyim, beraber yiyelim. Hepimizin ağzının tadı kaçsın.
İrfan, acele et, kapanacak.
Market mi?
Hayır, kapı. Sevinç, ben yatak odasına giyinmeye gidiyorum. Geldiğimde burayı tenha ve %100 yerli görmek istiyorum.
Kusura bakmayın. İnsan hayatta en sevdiği şey başkasının üstüne sıçrayan çamur. En sevmediği şey de kendi üstüne sıçrayan.
Ya bırak şimdi İhsan'ı. Ha sen kimdi o bize kapıyı açan çocuk, tanıyor musun? Son günlerde buralarda çok görüyorum.
Gürkan mı? Ah. Sana bir şey söyleyeceğim ama inanmayacaksın. Galiba Gürkan bana aşık. Böyle ne zaman beni görse sevimli sevimli gülümseyip bana el sallıyor.
<laughs> Rahmetli Rıza da aynı şeyi yapardı ama sen hiç onun aşık olduğunu söylememiştin. Bana bak, sakladığın bir şey mi var yoksa?
Aman Feraye, alemsin. Bu Gürkan var ya, hep bizim sokak kapısının önünde. Her giriş çıkışımda heyecanla bana kapıyı açıyor. Sırf beni görebilmek için bekliyor herhalde çocukcağız.
Evli olduğunu biliyor mu bari?
Tabii. Hatta bana birkaç kez İhsan'ı sordu. Rakibini tanımak istiyor herhalde. <laughs>
Ne diyelim? Hayırlısı neyse olsun. Sevinç, şu el ilanları...
İnanır mısın? Dün bana akşamları kaçta yemek yediğimizi, İhsan'ın yemeğe gelip gelmediğini sordu. Galiba benimle bir akşam yemeği yemek istiyor. Ne hayal gücü ama.
Sevinç, şu el ilanları diyorum.
Ama tabii en kısa zamanda çocukcağız kendini daha fazla kaptırmadan konuşacağım onunla. Yazık canım, bu yaşta kara sevda çok zor. Ama ne yalan söyleyeyim, insanın hoşuna da gitmiyor değil yani.
Yok artık.
Öyle deme Feraye. Birinin ilk aşk olduğunu, hep seni düşündüğünü, bastığı toprağı öptüğünü, böyle seni sırça köşklerde tahtlara layık gördüğünü bilmek. Çok hoş, çok güzel.
Ay duyunca inanamayacaksınız. Burada yine İhsan kasırgası esmiş galiba. Ay aşağıda bir çocuk var, Gürkan. Bu çocuk bana bayılıyor, tapıyor, tapıyor. Yani bir bastım toprağı öpmediği kaldı.
Vay sahtekar vay. Bu yaşta boynuz ha.
Ay çok şeker çocuk ama ya. Demin bana ne yaptı biliyor musunuz?
Menekşe, şimdi senin çoluk çocukla olan aşkını dinleyecek vaktimiz yok. Dernekle ilgili bir sürü işimiz var, öyle değil mi Feraye?
Yok yok, çok merak ettim. Anlatsana Menekşe.
Anlatayım. Çaktırmadan kendini buraya yemeğe davet ettirmeye çalışıyor. Aynı zamanda da İhsan Bey'in evde olup olmadığını sordu. Galiba benimle baş başa bir akşam yemeği yemek istiyor.
<laughs> Aman ne romantik. Mum ışığı, klasik müzik, bir paket jelibon. Artık şu dernek işiyle ilgilensek biraz Feraye.
İyi Menekşe.
Ay, nereye gitsen peşimden geliyor. Bir saniye bile yalnız bırakmıyor. <laughs>
Vallahi Feraye olsa kesin çıldırmıştı. Hadi yine şanslısın. Seninle ilgilenen kimse yok.
İçimden bir ses bu çocuğun ilk aşkı olduğumu söylüyor.
Hayallerini yıkmak istemezdim Menekşe ama Gürkan'ın ilk aşkı benim. Büyük bir ihtimalle bana ulaşmak için seni araç olarak kullanıyor.
Hayda, üstüme iyilik sağlık. Size niye aşık olsun ki? Ha siz evli bir kadınsınız.
Evliyim ama mihrap hala yerinde.
Bu tartışmanıza inanamıyorum. Sözünü ettiğiniz 10 yaşında bir çocuk.
Oo, bakıyorum kedi ciğer durumları Feraye.
Tamam, tamam, tamam. Ben pes ettim. Bu çocuk ikinize de deli gibi aşık. Buyurun ve tepede.